Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Barbie'nin Misafiri Bloom adlı bölümümüzü oynayacağız. İyi seyirler. Bu part 1 olacak. 2 bölüm yapacağım galiba. Ve gene iyi seyirler. Anne, anne, anne. Efendim kızım ya. Durup durup anne deme. Bir kere desen duyuyorum, yanındayım zaten. Tamam anne, ben su içip geliyorum. Bunun için anne anne diyen ilk kız. Anne ben topumu alıp dışarı çıkıyorum. Tamam kızım. Birazdan Bloom ablan gelecek. Topunu al ama birazdan çıkarsın. Tamam anne. Ay, ay oturamadım be. Anne burası nasıl bir sandalye? İşte öyle. Aa, Bloom ablan geldi bile. Aa, kim o?
Benim.
Aa, hoş geldin Bloom.
Hoş geldik canım.
Dilek gel seni de öpeyim kız. Aa, Bloom abla. Huhu. Seni çok seviyorum.
Gelin.
Evet ben de seni çok seviyorum. Kız. Senin kızın var mı? Evet Defne vardı. Şey gelmedi. Tamam oturuyorum.
Canım kahveler nasıl?
İyi valla ben kahveyi çok güzel yaparım. Getireyim mi sana?
Getir getir.
Anne ben dışarı çıkıyorum. Bloom abla ben dışarı çıkıyorum.
Görüşürüz canım, kendine iyi bak.
Tamam kızım.
Dikkat et.
La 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 la. Puf. Ben kahveleri hazırlayayım.
Tamam canım, bekliyorum. Ben de bir su içeyim.
Senin kahveni de getiriyorum canım, bekle.
Tamam canım, bekliyorum.
Aa, bu da senin kahven.
Teşekkürler canım.
Senin kız Defne ne yapıyor?
Benimki evde bugün gelmek istemedi. Canı sıkkınmış. Böyle bir okulda olay olmuş. Ona canı sıkkın.
Ha, bu kızların hali işte, ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız? Bu arada senin işler nasıl?
İyi vallahi hamile oldum biliyor musun?
Aa, duymuştum galiba da. İyi, çok sevindim.
Aa, ben kahvem bittiyse götüreyim istersen.
Yok canım, az kaldı.
Tamam. Ay dolap düştü, düzelteyim bari.
Ben düzeltirim canım. Bu arada senin alışveriş durumun nasıl?
İyi valla.
Eşin nerede?
İyi oturuyor.
Hmm,
Yani işte pardon. Tamam.
3 saat sonra.
Ay, bu arada geç oldu. Gidelim mi bir ben?
Aa, gitmeseydin kalsaydın keşke ama istersen git.
Tamam, benim biraz işim var. Yeniden gelirim. Bu arada
Tık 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 tık. Ben de geldim anne. Aa, Bloom abla gidiyor musun? Öpeyim seni.
hiç üzülmedin mi gittiğime?
Üzüldüm tabii. Neden öptüm sanıyorsun? Görüşürüz.
Görüşürüz canım. İşim bitince gelirim.
Tamam. Ben seni öpeyim. Yarın gelirsin artık.
Gelirim. Belki bugün de gelebilirim işim biterse.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu part 1'de bu bölüm bitmiştir.